Mindflow fikri bundan 4 sene önce aklımıza geldi. Bir tür araştırma denebilir aslında. Çok deneysel ve çok katmanlı bir proje. Biz bu projeyi daha önce Amerika'da aslında başladık ve orada bayağı ünlü müzisyenlerle, caz müzisyenleriyle çekmeye, üretmeye başladık ama o zaman elde ettiğimiz sonuçlar ya da vardığımız yer tam olarak hayalimizdekiyle örtüşmemişti. Burada şey fikrini daha sonra geliştirdik. Yani bu projeyi neden zaten doğaçlamaya çok uygun, zaten doğaçlamayla yaşayan caz müzisyenleri yerine neden çok böyle geleneksel, kuralcı, klasik müzik sanatçılarıyla yapmıyoruz diye düşündük ve tekrar ele almaya karar verdik. Şimdi Mindflow'un katmanlarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle biz Anadolu'ya özgü, Anadolu'da doğmuş ya da Anadolu'da kökenleri çok güçlü olan 3 zanaat türünü ele aldık. Bunlardan ilki Çini, ikincisi Ortodoks ikonografisi, üçüncüsü ise kumaş desenleri. Daha sonra buralardan veri toplamaya başladık. Yani işte İstanbul'da neredeyse bütün tarihi binalara girip Çinilerin fotoğraflarını çektik mesela. Ve bu topladığımız verilerle bir GAN algoritması eğittik. 3 tane GAN algoritması eğittik ve bir takım çıktılar ürettik. Yani makineler bizim için aslında gerçekte var olmayan çiniler, ikonalar üretti. Daha sonra bunları her biri 2 dakika süren videolar haline getirdik. Bu bağımsız videoları bir performans sanatçısına izlettik. Dedik ki bunları izle, bu videoları ve bu videolar sende ne hissettiriyorsa bunları lütfen doğaçlama olarak performans haline getir. Ve tek bir şansın var. Bunu yaptık ve bu sırada performans sanatçısının üzerine bir takım sensörler ekledik. Yani bir motion capture, hareket yakalama sistemi ile beden hareketlerini veriye çevirdik. Daha sonra bu veriyi aldık. Zülfaris'i iPhone'un LiDAR kamerasıyla taradık. Buradan elde ettiğimiz mimari veriyle dansçının verilerini birleştirip bir generatif video yaptık.
Daha sonra bu jeneratif videoyu 8 sanatçıya, 8 müzisyene izlettik. Can Şengün'ün prodüktörlüğünde. Tabii bu sanatçılar, bu müzisyenler titiz bir planlamayla seçildi. Bir orkestra oluşturacak şekilde, yani bir yeni müzik orkestrası oluştursaydık hangi enstrümanları isterdik, hayal ederdik diye planladık. Ve bu müzisyenleri ard arda ama birbirlerini görmeyecek şekilde aynı videoya doğaçlama yaparken kaydettik. Hem seslerini hem de 3 boyutlu bir kamerayla görüntülerini. Daha sonra her müzisyenin ses kanalını ve o müzisyenin ses kanalıyla ürettiğimiz kendi bedeninin jeneratif yapısını, audio reaktif yapısını bir enstalasyon haline getirdik. Aşağıda 9 ses ve 9 video kanalından oluşan bir enstalasyonumuz var. Burada yerleştirmede ekran olarak şey kullandık. LG'nin yeni OLED <laughs> televizyonlarını kullandık, ekranlarını. Bunun çok böyle net bir sebebi var aslında. Yani başka bir şeyle yapamazdık çünkü bu eserde aşağıya girdiğiniz zaman ya da eseri deneyimlediğiniz zaman göreceksiniz. Müzisyenler çalmadıkları zaman yok oluyorlar ve orada kesinlikle aslında ana renk siyah aşağıdaki enstalasyonda ve bu siyahı inanılmaz bir şekilde veriyor ekranlar. Gerçekten yok oluyor sana şeyler, müzisyenler. Bu çok önemliydi. Yine şey yaptık, müzisyenleri her birinin ayrı ayrı sesleri var, sessel temsili var. Ve burada da yine LG'nin 360 derece ses veren hoparlörlerini kullandık ki bu da şeyi sağladı bize. Gerçekten, çünkü bir enstrüman 360 derece ses verir aslında. Ve indiğinizde gerçekten orada bir grup varmış, bir grup müzisyen çalıyormuş gibi hissediyorsunuz ama aslında hoparlörlerin yanına tek tek gittiğiniz zaman bütün müzisyenleri ayrı ayrı dinleyip onların tepkilerini görebiliyorsunuz.